Değerli kardeşlerim, hepimizin arzu etmiş olduğu şey imanla bu dünyadan ahirete göç etmek. Hepimiz bunu arzu ediyoruz. Ve ölürken şehit olarak ölmeyi arzu ederiz, isteriz. Hazreti Ömer radıyallahu anh dua ederken, Ya Rabbi Resulünün beldesinde şehit olarak ölmeyi arzu ediyorum diye dua ederdi. Kızı Hazreti Hafsa validemiz derdi ki ya Resulallah, şey ya müminlerin emiri, ey babacığım, Medine-i Münevvere'de savaş yok, bir şey yok. Sen nasıl hem Medine'de ölmeyi istiyorsun hem de şehit olmayı arzu ediyorsun diye sorunca bu yine dua etmeye devam ediyor ve biliyoruz ki Ebu Lu'lu adındaki mecusi Hazreti Ömer'i Mescid-i Nebevi'de sabah namazını kıldırırken şehit ediyor. Bizler şehit olmayı arzu edersek, velev ki yatağımızda ölsek bile şehitlik mertebesine ereceğimizi Efendimiz bizlere bildiriyor. Ama bunu bütün kalbimizle istememiz lazım. Men se'elallâhe eşşehadete bi sıdkı. Kim şehit olmayı bütün kalbiyle isteyecek olursa bellagahullahu menazile şuhedâ ve in mâte alâ firâşihi. O kimse yatağında ölse bile Allah Teala o kimseyi şehitler mertebesine ulaştırır buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, bizler de inşallah yani şehitlik mertebesine afiyetle efendim erişmeyi istiyoruz, niyaz ediyoruz Rabbimize. Biliyorsunuz ki mesela salgın hastalıktan ölen kimse nedir? Şehittir. Yani şehit olmak, çünkü kıyamette peygamberlerle, sıddıklarla beraber olmayı arzu etmek ne kadar güzel bir şeydir. Rabbimiz cümlemize sağlıklı, sıhhatli, afiyetli, efendim uzun ömür verip afiyetle şehit olmayı cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.